Trabzonspor'un gidişatını nasıl görüyorsunuz?
Ama Trabzonspor'un gidişi şu an için iyi gidiyor ama bizim savunmada hala bir sıkıntımız var. Onu çözmemiz gerekiyor. Yoksa genel olarak iyidir.
Kayserispor deplasmanına gidecek Trabzonspor. Maç skoru tahmininiz var mı?
Vallahi ben orada en az 2-1 alırız diye düşünüyorum yani. Almamız da gerekiyor yani.
Trabzonspor ekonomik açıdan iyi yönetilmeye çalışılan bir kulüp. Geçmişteki hatalarından ders almış. Şu an aynı hataları yapmamaya çalışan bir kulüp. Fakat sportif açıdan bir başarı gelmeyince, toplumun da sabırsızlığı bunu ateşleyince bu durum kötüye dönebilir diye düşünüyorum. 4-0 Trabzonspor yener.
Farklı olur diyorsunuz.
Kesinlikle.
Maç skoru 2-2 tahmin ediyorum. Yani Kayseri çok güçlü takım. Trabzon'un bu sene güzel çıkışı vardı. Ne olduysa iki kırmızı kart Trabzonspor'u düşürdü yani. Takım toparlar toparlar ama biraz daha zaman lazım.
Ben Trabzonspor'un gelişatını, ben oynadığı futbola ben hiç beğenmiyorum. Çok pasif pasif hareketler yapıyor. Takımda fizik gücüne dayanan bir futbol yok. Direnç yok.
Yani ben takımıma güveniyorum. Çok dominant bir takım var. İlk 11 olsun vesaire olsun iyi gidiyoruz. Yani haksız fauller ve kararlar konusunda daha adil olunabilirse iyi bir futbol olacağını düşünüyorum Türkiye'de. Yani kazanacağımızı düşünüyorum. Yani beraberliğe kazanacağımızı düşünüyorum. Yani 2 fark olur, 3 fark olur. Yani 2-1, 3-1 gibi bir skorla bitebileceğini düşünüyorum.
Trabzonspor'un gidişatı şu anda iyidir. Hocalarda iyi bir hocaları vardır. Oyunla güzel de oynuyorlar, hücumuyla gol atıyorlar ve puan da topluyorlar. Skora dair tahminim en kötü ihtimal beraberlik. Trabzon oynadı mı maçı alır. İçinde kargaşalık olmasın, Trabzonspor yönetiminde kargaşalık olmasın. Trabzonspor bugün her takımdan oynar.
Skor tahmini var mı?
Skor tahminim beraberlik veya Trabzon 2-0 galip gelir.
Bence iyi gidiyoruz. Herkesi üst üste koyup şampiyon olmak istiyoruz. Bu zamana kadar iyi geldik. Son iki maçtan beri hakemler önümüze durmaya çalışıyor ama biz 10 kişi kaldığımızda bile 11 kişi gibi oynayıp etkisini yaratıyoruz ve bütün takımlar biliyor. Ya ben 3-1, 3-3 kalacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Gidişat şu an bence iyi. Yani hakem hatalarından dolayı biraz puan kaybettik. 2 hafta liderliği kaçırdık. Aslında iki maçı da kazansaydık yani kazanabilirdik. 10 kişi kalmamıza rağmen üstün oynadık. Kazanabilseydik ilk devreyi lider kapatabilirdik. Çok rahat bir şekilde. Transferleri çok iyi yaptık. Şu an ben kötü yorumlamıyorum. İyiye gidiyor. Gidecek de yani. Önümüzdeki Kayseri maçında da inşallah kazanacağız. 2-0, 3-0. Ya da en fazla 3-1, 4-1. Yani rahat bir şekilde alacağız.
Hakemlerden yana şansımız çok olmuyor. Hakem hataları falan çok oluyor.
Yani o yüzden biraz sıkıntılı gidiyor olabilir. 2-1 veya 3-1 alırız diye düşünüyorum.
Trabzonspor gayet iyi şekilde ilerliyor. Yani maçları güzel kazanıyor. Abdullah Hoca'nın performansı ve diğer oyuncuların performansı hele son 2 hafta içinde 10 kişi kalıp maçları berabere bitirmemiz gayet yani iyi bir şekilde ilerledik. 3-0 o maçı alırız. Nwakaeme 2 tane atar. Bir tane de Cornelius atar diyorum.